Şunların haline bak. <laughs> Azorlamadınız beni. Salak oğlan he? Durun hele.
Modernmiş it oğlu it. Elması aldım mı eşeğin karnından, sen o zaman görün. Eşşoğlu eşek. Şu elmas olmasa elimdeki satırla inci seni kesmem mi orası bu?
Adem! Sana geldim canım.
Hacı baban mı yolladı? Hacı
Babam bilse ikimizi de keser. Bab
Yat, yat, yat eşek, yat.
bizi kesmez. Eşeği keser o namussuz.
Hiç korkma, ses de etme, acıtmayacağım canını. Amerikan misteriymiş eşşoğlu, Amerikan misteriymiş. Bismillah. Bismillah.
Sevgilim.
Dur hele kız.
Duyacaklar, nereye gidiyorsun?
Sus, geliyor.
Hmm, salak ne olacak? Hmm, salak.
Ya bismillah.
Allah'ından kork hacı.
Evladım, ne oldu, ne var?
Ne yapıyorsun orada?
Dıraş oluyordum yavrum, dıraş oluyor mu?
Amerika ile aramızı bozacaksın hacı. Mister Dörtnal benim odamda yatacak.
Yatsın, isterse benim koynumda yatsın. Daha iyi, benim koynumda yatsın evladım. Ne olur, benim koynumda yatsın he mi?
Yatsın da kes, öyle mi?
Allah göstermesin, o nasıl söz ki yavrum? Tövbe tövbe!
Ya bu kız nerede?
Ne kızı yavrum?
Çık dışarı.
Şükran!
Kızını al götür. Bu akşam canım istemiyor.
Namusumuz iki paralık itin. Aa, ben ince seni kesmem de kimi keserim? Yürü kalta, yürü orospu!
<laughs> E mister, kelle gidiyor da he? Bu hacı dana eti diye kasaba satardı ulan seni. <laughs> Ne diyordu amcam? Ne gösterecekti bana? Ulan gerçek bu mu? Ha Mister Dörtnal? Bu kadar namussuz mu oldu insanlar? Vay anam! Bu ne biçim dünya be?
Ya eşek anırırsa? Önce ağzını bağlarız.
Odasını almıştır inek. Girmişken bir şeyler alalım. Gel tut şunun ucunu.
Amca. Eşek. Eşol eşek Şükran. Gavur Hacı. Ciklet.
Gazeteleri getirir misin lütfen?
Bırakın beni.
Bağışla ne olur. Sandıktan eşek çıkınca çılgına döndüm.
Sen yollamadın mı beni o salağa tavlayayım diye?
Tamam, ben istedim. Şirketin menfaati için şekerim.
Sevsen ona buna peşkeş çekmezsin zaten. Ama aptallık bende. Sana kolayca teslim oldum diye orospu muamelesi yapıyorsun.
Seni seviyorum. Allah canımı alsın ki seviyorum. İleri teknoloji, jiklet ve şekerleme sanayi.
Bırak ileri teknolojiyi aptal! Bugünkü gazeteleri gördün mü?
E, görmedim beyefendi.
Eşeğin karnında yüz milyonluk elmas varmış.
Hangi eşeğin beyefendi?
Senin değil herhalde.
<gasps> Adem'in eşeğinin karnında elmas çıkmış.
Amerika'dan miras.